Ne yaptı onlara ya? Ne yaptı bu kız ya?
Ya o kadar da hissetmiştim diyordu ki Seda Hanım
Ben de anlamadım.
İlkay.
yani.
Yani gidemez, daha yeni geldi kız ya. İlk birinci haftası.
Şöyle bir şey var ki ben Melis'i geçtiğimiz bütün bir yıl bu evde beraberdik.
Ağlama.
İlk kez ayağa kalktığında ağlarken görüyorum yani.
Beyler hani evde saygı...
Gülerek giderim diyor ya, gülerek gitmiş.
Seda Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Hani beyler evde saygı vardı ilişkiye. Bir hatası olduysa benim de hatam olsun.
Demek ki yokmuş.
Benim de hatam olsun kim yazdıysa.
Çocuklar artık büyük kutuyu itiyorum. Şimdi kimin gideceği henüz belli değil veya kimlerin. Mucize de oluyor, oluyor, oluyor. Kalbinizi bozmayın. Bazen kalıyor herkes. Değil mi Adnan? Seviniyoruz ya o zaman.
Evet. Evet.
O stresli dakikalara geçmeden önce seni ve Didem'i rica edeceğim. Tebrik ederim. Adnancığım tekrar tebrik ederim. Ya şu çeki gülerek veremiyorum.
Yok.
Kusura bakmayın çünkü ayakta
Yüzünden anladın mı?
Ağlama. Niye ağlıyorsun?
dostlarımız oluyor her seferinde.
Evet.
Ağlama.
Al elini. Şimdi ne diyeyim ben size yani hanginiz bir ihtimal efendim sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz en güzel ihtimal eleme yok çıkması oldu. Olmadı değil. Keşke olsa, her hafta olsa. Ama o zaman yeni kaderler oluşmaz.
İyiyiz. Ağlama.
İyisin Melis'ciğim.
Ya yazıklar olsun ya, bu kız ne yaptı onlara ya?
Aynı şeyi ben de...
Seda Hanım, bu evden gitmem gerçekten hiç önemli değil. Biliyorsunuz gittim zamanında.
Biliyorum hep gülerek gittin diyorum ilk defa görüyorum.
Evet, hep güldüm, hiç umurumda olmadı ama ben çok uzun zaman sonra birine karşı böyle şeyler hissettim ve şimdi onunla ayrılacağımı biliyor olmak çok kötü bir şey. Çünkü ben dışarıdayken, o içerideyken bir ilişki yaşamak gibi bir şey söz konusu değil.
Yo, ayrılma. Ayrılma buradan aşkım bir şey söyleyeceğim. Ayrılma buradan şöyle olur. Ben de 1,5 ay kaldım neredeyse bu evde. Bu saygısızlığa yapana karşı benim cevabım da onunla beraber gitmek olur.
Yapma gözünü seveyim böyle büyük konuşmayın hiç böyle değil.
Ben bu evde başka bir şey yaşayamam.
Kemal'cim biz aşka saygı duyuyoruz. Biz öyle siz ikinizin birbirinizi sevdiğinizi hissettiğimiz sürece kolay kolay ayırmayız insanları.
Hı hı.
Bir yol buluruz. 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün.
Hı hı.
Ya onu alırız ya ama aşk yolunu buluyor. Böyle büyük konuşmayalım.
Ben
Hani hep bir
Bu da bir sınav olur.
ondan sonra...
benzetme yaptım ya Seda'nın böyle arkadaşlar hakkında espriyle falan. Ben de o zaman böyle bir yol bulunana kadar saksı gibi otururum evde. Kimse gelip sormasın bana ne oldu diye.
Kişisel hiçbir sorun olmadı Melis'le. Kız daha yeni geldi. Bu sadece ilişkisine yönelik bir saldırı.
Aynen.
Bu çocuk 1,5 aydır ilk defa böyle bir harekette bulundu. Benim hoşuma şu gitti sizin ilişkinizde, açık konuşayım.
Tahmin ediyorum yazanları da.
Evet.
Melis'in cesareti ve pat diye başlamanız.
Evet, evet.
Dışarıda böyle pat diye başlayabildiğiniz şeylere şu evde öyle çekinerek, öyle bir temkinli giriyorsunuz ki hayat öyle korkan insanların işi değil. Aşk da korkakların işi değil.
Evet.
Güzel girdiniz, destekliyorum. İnşallah olur, olmazsa da deneyip pişman olmanız daha iyi.
Söyleyeceğimi söyledim ben. Olmazsa da.
Aklınızda kalacağını.
İyi olmazsa da söyledim ben.
Problem yok.
Melis'in adı, Adnan sana sorayım. Çek senin elinde, bir ihtimal Altuğ'u koruyabilirsin. Sen de Didem, bir ihtimal Melis'i. <laughs> Kemal yüzünden mi yazıldı sence? Yani Kemal'in ne bileyim Akın'la ilgili söyledikleri mi veya başka bir hareketi mi?
İlişkisi yüzünden.
Neden Melis'i yollamak istiyorlar? Melis senin çok yakın arkadaşın.
Seda Hanım, Melis benim çok yakın arkadaşım. Kemal'i de çok severim ama burada daha önce de ilişkiler yazıldı her defasında ve bunu sorgulayamadık. Ne için yazdıklarını sorgulayamadık ama şu an bu durumu sorgulamaya çalıştığımızda Kemal'in tepkisinden dolayı, Kemal'e olan tepkiden dolayı yazıldığını düşünüyorum ben.
Kemal niye tepki toplasın ki? Yani Kemal yapması gerekeni yaptı yoksa...
Kardeşim böyle bir tepki toplamak için, tamam mı? Herkes benim yaptığımı yapabilsin. Böyle bir tepki toplasın. Eğer benim de böyle bir şeyim varsa çıkarsınlar. Ben de bu evde başımı öne eğeyim, çıkayım gideyim. Ama başım dik, bu evde de durmam öyle bir hata yapıp. Tamam mı?
Eğer bir şeylere şahitlik yaptı diye tepki toplayacaksa buyurun tepkileri hepimizde olsun.
Hani görgü tanıklığı diyorsunuz ya Seda Hanım. Ben görgü tanıklığını dışarıda da görsem yine yaparım.
Zaten yapmasana hata.
Burada iki kişinin birbirlerini aklamaya çalışıp ya da birbirlerine söylediklerini görüp birinin gerçek veya birinin sahte. Bunu ben gördükten sonra buraya taşıyıp ve bu arkadaşlarımdan ben olumlu cevaplar alıyorsam, kız arkadaşlarımdan,
Evet, ben takdir ettim.
Doğrusunu
Ben
bayanlardan diyelim,
yaptın. Evin kuralı bu.
takdir ettim.
erkeklerden olumsuz bir şey alıyorsam bunların erkeklerin yaptığının karşılığında ben
Takdir ettim. Evet.
Bak biz bunu yaşadık, ihtar alındı.
bırakmam. Hiç problem değil.
Bugün Onur ihtar aldı.
Hı hı.
Kuralı bu. Kuralımız bu.
Evet.
Doğrusu bu.
Sen birinden birinin yanında mıydın? Zaten bunu ben inkar etmedim
Kardeşim ben
Bak bak bak
ki.
adam gibi
bak. Yazan belli oldu.
Bunu ben inkar mı ettim ki sen
adamın yanındayım ama sen
Yazan belli oldu.
böyle bir laf sokuyorsun?
adam değilsin.
Yazan belli oldu.
Sen olanı inkar etmişim gibi konuşma kardeşim.
Yazan belli oldu.
Tamam mı?
Sen bu evde
Ayıp ya. Yazıklar olsun ya.
Sen benim başımın, onurumun nasıl dik olduğunu bir bilsen yüreğin sızlar.
dışarıdaki kızla görüşüp
Konuşma fazla.
senin bir kızdan bir kızı alıp hediye vermezsin.
Benim onurum da şerefim de yerinde kardeşim.
Bir tane Onur var burada, boş ver.
Sen şu an bak adayın ayakta yanında dur.
Burada Kemal'i konuşmuyoruz.
Tamam.
Melis.
Ben burada değil dışarıda da ayakta yanında dururum kardeşim, tamam mı?
Tamam. Dışarıda da durursun, saygımız var.
Hı hı.
Evet, en önemlisi de o zaten. Çünkü kalbin içerisi dışarısı yok. Değil mi? Her yerde
Seda Hanım.
Yok
Bu
aynı atmalı.
ben buradan Melis giderse durmam Seda Hanım, bunu
da daha yeni söylemiş olduğumu tasdikledi Seda Hanım.
Seda Hanım.
bilsin arkadaşlar. Benim yerime arkadaş dursun, bir ilişki yaşasın burada. Tamam mı?
Bir genç kıza defalarca iftira attığını gördük. Bir başka genç arkadaşın da ilişkisini ayırmaya, zedeleme çalışmasında hiç şaşırmamak gerekiyor.
Boş verin şimdi. Akın'a döndürmeyelim tekrar olayı. Burada Melis'e ben üzülüyorum. Evde görmek istediğim cesareti gösterdi Rabia ile birlikte bu hafta. Eğer bir ihtimal varsa kime gitsin? Birinci evini koruyabilecekse çek kimde kalsın?
Seda Hanım, geçen hafta da Altuğ abi yine ayağa kalktı. Çok şükür geçen hafta korudum. Ama bu hafta eğer böyle bir şey çıkarsa ben açıkçası Didem'in Melis korumasını isterim.
Eyvallah.
Kusura bakma.
Sen ne dersin Altuğ?
Hangi konuda? Koruma konusunda mı?
Koruma konusunda ikinizden biri gidecek olsanız.
Vallahi Seda Hanım, geçen hafta da söyledim. Bu eve gelme amacım belli benim. Olduğum gibi oldum. Gelinler tarafındaki insanlara oynamadım da. Kendim gibiydim. Ben kendilerini sevdim. İlişki yaşamalarını da istiyorum. Hep söylüyorum yani ben ilişkide olan bir insana asla yazmadım, yazmam da. Yani önlerini hayatta kesmem.
Allah razı olsun.
Her zaman duruşum bu inşallah yani kalır
İnşallah ikiniz de kalırsınız.
da yani ilişki yaşarlar.
İnşallah ikiniz de kalırsınız çünkü senin de efendiliğin, ağır duruşun gerçekten ben tam da öyle açılamadığını düşünüyorum.
Ay bu da çok üzülüyor. Ağlıyor. Kıyamam.
Git Adnan.
Niye alıyorsun sen? Hı, kalacak mı? Kalacak. Hı, kalacak.
Ve bu kızın hiçbir suçu yok yani.
Tamam.
Nereye?
Seni severim canım. Kalacak mı? Hayır.
Gamze. Seni çok seviyorum. Evet Melis Dobra, keskin. Yüksek bir karakter ama kızlar evinde de biriyle sorun yaşadığını düşünmüyorum ben geçtiğimiz sene kadar. Hatta çabuk dost edindi.
Yani Dobra evet, fevri çıkışları da var ama tertemiz bir kalbi var. Ve çok merhametli bir o kadar.
Korkulacak bir yanı yok. Suratına söyler, arkandan da aynı şeyi konuşur.
Evet.
Farklı değil.
Hani ilk etapta insan çekiniyor ama sonradan çok sevebiliyor. Öyle değişik bir kız ve evdeki bütün ambiyansı değiştirdi. Bunu da hiç kimse inkar edemez.
Doğru.
Onun gelişiyle bu ev bambaşka bir ev oldu.
Aynı şeyi söylüyorum.
Ben böyle düşünüyorum en azından.
Bu ilişkiye başlayış bile benim bu evde görmek istediğim bir şey.
Ve geçen sezon bir sebebi yoktu belki. O yüzden gitse de problem değildi. Ama şu an burada kalmak için bir sebebi var. Bu gözyaşları da bunun için şu anda.
Ben Melis'i ağlarken görmedim. Bakın üçüncü kez söylüyorum bu gece. Kaç kere ayağa kalktı, kaç kere erkek tarafıyla çekişmeye girdi, kaç kere elenirken bile böyle ağlarken.
Altuğ'cum, sen aşka hazırsan aşk seni bulur.
Pişman değilim ama sorun yok yani.
Emin ol. Güle güle. Her zaman bekleriz.
Teşekkürler. Ha, okey.
Senden daha çok yazdım.
Şey yapsınlar mı?
Kızım benim ya.
Yazanlara ders olsun yazanlara. Tamam mı? Ders olsun yazanlara.
Tamam. Aynen. Ponçikleri. Daha fazla kavga etmeyin. Yeter.
Çok fena olur bizimkisiydi.
Daha yeni başlarız kavga etmeye.
Ay çok mutlu oldum.
Evet, ben vedalaşayım. Sorunuz olduysa.
Çok. Ödüm patladı gitti.
Güzel.
Melis'in bugün bırakın ayağa kalkmasını kutudan isminin çıkacağını bile tahmin etmemiştim. Bu evde aşka saygının olduğunu düşünüyordum. İki tane arkadaşımdan çok eminim yazmadıklarını ama diğer birkaç kişinin çok bakışlarını gördüm ve tahmin edebiliyorum. Ve ben bu evde Melis'le aşkımı yaşayarak intikamımı alacağım. Ama eğer ki Melis bu evden elenseydi ben maalesef bu evde durmak istemem.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.